Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle etkinlik 204 kesirleri birbirine dönüştürme etkinliğimizin çözümlerini yapıyoruz. Birinci sorumuz, aşağıda modellenen tam sayılı kesirleri bileşik kesire çeviriniz demiş. Öncelikle modellenen tam sayılı kesri oluşturalım. Daha sonra bileşik kesire çevireceğiz. Modelimize baktığımızda iki tane bütün var burada boyanan. Yani tam kısmımız 2 olacak. Bakın bu birincisi, bu ikinci bütün. Kesir kısmımız burası. Kesir kısmımız 4'e bölünmüş. 3 tanesi alınmış. O halde 2 tam 3 bölü 4 olacaktır. Peki tam sayılı kesri nasıl bileşik kesire dönüştüreceğiz? Öncelikle tam kısımla paydayı çarpacağız. 2 çarpı 4. Bunun üzerine payı ekleyip sonuca pay olarak yazacağız. Payda da bir değişiklik yapılmayacak. Aynen yazılacak. O halde 2 kere 4 8, 3 daha 11 yapar. Paydamız aynen yazılırsa 11 bölü 4 olur. B'ye bakalım. Yine tam kısmına bakıyorum öncelikle. Bir tane bütün boyandığı için tam kısım 1. Kesir 3'e bölünmüş. Bütün 3'e bölünmüş. Kesirimizin paydası 3 olacak. Yine bir tanesi alındığı için burada pay 1 olacaktır. Bunu bileşik kesire çevirirsek 3 kere 1 3, 1 daha 4. Paydamız aynen yazılır. 3 olacak. Devam edelim. C'ye bakıyoruz. C'de baktığım zaman 3 tane bütün boyanmış. Bunun kesir kısmı yok arkadaşlar. O nedenle 3 tamdır. Kesir kısım 0, yani bulunmadığı için burada modellerin kesir 3 tam veya 3 bölü 1 şeklinde ifade edilebilir. Denizli'ye bakalım. Burada yine 3 tane bütün var bakın. 1, 2, 3. Tam kısmımız o zaman 3 olacak. Buradakilerin tamamı boyandığı için. Kesir kısmımız burası. Burada bütün 2'ye bölünüp 1 alınmış. O zaman 3 tam 1 bölü 2'dir. Bunu bileşik kesire çevirirsek 3 kere 2 6, 1 daha 7 bölü 2 olacaktır. Evet, burada modellenen kesir 7 bölü 2 bileşik kesirine eşittir. E'ye bakalım. Burada da <clears throat> öncelikle tam kısmımıza bakıyoruz yine. Bakın 3 tane bütün boyandığı için tam kısmımız 3. Kesir kısmımız 4'e bölünmüş. 3 tanesi alınmış. Yani 3 tam 3 bölü 4 kesridir. Bunu bileşik kesire çevirirsek 3 kere 4 12. 3 daha 15 bölü 4 olur. Evet, burada modellenen bileşik kesrimiz de 15 bölü 4'tür. Evet, F'ye bakalım. Burada yine iki tane tam kısmımız var. Yani bütün tamamı boyanmış. Tam kısmımız 2 olacak. Sonrasında kesir kısmına bakıyorum. 6'ya bölünmüş. 4 tanesi alınmış. 2 tam 4 bölü 6. Peki bunu bileşik kesire çevirebilir miyiz? 6 kere 6 kere 2 12. 4 daha 16 bölü 6 yapar. Bu şekilde doğru, ancak burada diğerlerinden farklı olarak bir işlem daha yapabiliriz. Burada sadeleştirme işlemi yapılabilir. Şöyle ki bunun pay ve paydası 2 ile bölünebileceği için bunu 2 ile sadeleştirirsek 8 bölü 3 olacaktır.
Bileşik kesrimizin en sade hali. Evet, bu bitti. İkinci etkinliğimize geçelim. Burada neler var? Aşağıda verilen bileşik kesirleri tam sayılı kesire çeviriniz demiş. Bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevirirken kesrin payı paydasına bölünüyordu. Bunu detaylı şekilde çözelim. İlk soru olduğu için. Payı paydasına öncelikle bölüyoruz. 7'yi 2'ye bölüyorum. Kaç kere var? 3 kere var. 2 kere 3 6. Kaç kaldı? 1. Evet, bundan sonra şunu yapıyoruz. Bu bölme işleminde elde ettiğimiz bölüm tam sayılı kesrin tam kısmı olacak arkadaşlar. Burası tam kısım. Kalan tam sayılı kesrin payı. Burası da tam sayılı kesrin yine paydası olacak. Payda değişmiyor. O zaman 7 bölü 2 kesrin eşiti ne olur? 7 bölü 2 kesri 3 tam 1 bölü 2 tam sayılı kesrine eşittir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Diğerlerini de yapalım. Burada 11 bölü 5 verilmiş. 11'i hemen hızlıca 5'e bölelim. 2 kere var. 2 kere 5 10. 1 kalır. O halde bunun eşiti 2 tam 1 bölü 5 olacaktır. Bir diğerine geçelim. 17 bölü 6'yı sormuş bize. Burada da 17'yi 6'ya bölüyoruz. 2 kere var. 2 kere 6 12 çıkardık. 5 kaldı. O halde bu kesir 2 tam 5 bölü 6 şeklinde tam sayılı kesir olarak yazılabilir. Bir başkasına bakalım. Birazcık aşağı doğru inelim. Evet. 14 bölü 3 kesri var. 14'ü 3'e bölüyoruz. 14 3'e bölünürse 4 kere var. 3 kere 4 12, 1 kalır. O zaman bu kesir 4 tam 1 bölü 3 kesrine eşittir. Bir başkasını yapalım. 9 bölü 4. 9'u 4'e bölüyoruz. 2 kere var. 2 kere 4 8. Çıkardık. 1 kaldı. O halde 2 tam 1 bölü 4 kesrine eşittir. Bir başka kesrimize bakalım. 25 bölü 9. 25'i 9'a bölersek 2 kere var. 2 kere 9 18 çıkarsak 7 kalır. O zaman bu 2 tam 7 bölü 9 tam sayılı kesrine eşittir. Evet. Diğer sorumuza bakıyoruz. Burada da 35 bölü 8 bileşik kesrine tam sayılı kesir olarak yazacağız. Şöyle 35'i 8'e bölersek 4 kere var. 4 kere 8 32 yapar. Çıkardığımızda 3 kaldı. O halde bu 4 tam 3 bölü 8 şeklinde olacaktır. Son olarak 19 bölü 5'i tam sayılı kesire çevireceğiz. 19'u 5'e bölelim. 3 kere var. 3 kere 5 15 çıkarıyoruz. 4 kalır. O halde 3 tam 4 bölü 5 şeklinde tam sayılı kesire çevirdik. Geçiyoruz. Bu etkinliğimiz de bitti. Üçüncü etkinliğimiz. Aşağıda verilen eşitliklerde semboller yerine uygun sayıları yazınız demiş. Burada A şıkkına baktığımda 2 tam 1 bölü 7 şeklinde bir tam sayılı kesir verilmiş. Bunu bileşik kesire çevrildiğinde payı yerine bir sembol kullanmış. Daire sembolü. Bunun yerine gelecek sayıyı soruyor. Tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirmek için tam kısımda paydayı çarpıyorduk. 2 kere 7 14, bir daha 15. Yani buraya gelmesi gereken sayı 15 olacaktır. Cevabımız 15. Diğerine bakalım. 4 tam 3 bölü 10 tam sayılı kesrini bileşik kesire çevirdiğimizde pay ne olur? Onu sormuş. 4 çarpı 10 40. 3 daha 43 yapar. Burası 43 olacaktır. Diğerine bakalım. 2 tam 1 bölü 15'i sormuş. Burası neye eşit olacak? 2 çarpı 15 artı 1 eşittir. İşlemini yaparsak 31 yapar. Burası 31 olacaktır. Devam edelim. Bir tane kalmış. 7 tam 5 bölü 8'de de yine payı soruyor. 7 kere 8 56, 5 daha 61 yapar. O halde burası 61 olacaktır. Evet, aşağıdaki boşlukları doğru yanlış olarak doldurunuz demiş. Burada da A şıkkına baktığımızda 1 tam 1 bölü 4 kesri 5 bölü 4'e eşit mi? O zaman bunu bileşik kesre çevirmem lazım. 4 kere 1 4, 1 daha 5 bölü 4'tür. Evet, doğru. Diğerine geçelim. Burada 15 bölü 9'u tam sayılı kesre çevirmiş. 15'i hemen şurada 9'a bölelim. 15'i 9'a bölersek 1 kere var. 9 kere 1 9 çıkarıyoruz. 6 kalır. O halde bu 1 tam 6 bölü 9 şeklinde bir sayı eşit olacak. Tam sayı kesrine eşit olacak. Ama burada 1 tam 4 bölü 9 dediği için bu yanlış bir ifade. C'ye bakalım. 17 bölü 5 3 tam 3 bölü 5'e eşit mi? Şimdi burada bunun doğruluğunu kontrol etmek için yine biz kendi işlemimizi yapalım. 17'yi 5'e bölerekten bunu tam sayılı kesire çevirelim. 3 kere var. 3 kere 5 15 çıkardık. 2 kaldı. O halde bu neye eşittir? 3 tam 2 bölü 5'e eşit olacak arkadaşlar. Bakın 3 tam 2 bölü 5 tam sayılı kesrine eşittir. Ama bize ne demiş? 3 tam 3 bölü 5 demiş. Bu da yanlış. Diğerine geçiyoruz. Burada da 22 bölü 3 şeklinde verilen bileşik kesir tam sayılı kesire çevrilmiş yine. Biz yine işlemimizi yapalım. 22 bölü 3'ü hemen tam sayılı kesire çeviriyorum. 7 kere var. 3 kere 7 21, çıkarsak 1 kalır. O halde 7 tam 1 bölü 3 olacaktır. Doğru arkadaşlar. 7 tam 1 bölü 3. Buna doğru diyoruz. 35 bölü 4'ü çevirelim. Tam sayılı kesir olarak yazalım. 35'i 4'e bölüyoruz. 8 kere var. 4 kere 8 32 yapar. 3 kalır. Bu da 8 tam 3 bölü 4 olacaktır. Yani doğru, gördüğümüz gibi. Buna da D dedik. Evet, etkinlik kısımlarımız bu kadar. Şimdi test sorularımız var. Onlara bir bakalım. 5. soru bir test sorusu. 2 tam 3 bölü 5 kesrinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tam sayılı kesir olarak vermiş. Bileşik kesir olarak karşılığını istiyor bizden. O zaman bunu hemen bileşik kesire çevirelim. 2 çarpı 5 artı 3 bölü 5 şeklinde olacaktır. 2 kere 5 10. 3 daha 13 bölü 5 yapar. Cevap Ceyhan. 18 bölü 7 kesrin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada bileşik kesri tam sayılı kesri çevirmemiz isteniyor. Bileşik kesirleri tam sayılı kesre çevirirken kesrin payı paydasına bölünüyordu. Bu şekilde yapıyorduk. 18'i 7'ye bölelim. Kaç kere var? 2 kere var. 2 kere 7 14, çıkarttık 4. Yani 2 tam 4 bölü 7 olacak bunun tam sayılı kesir karşılığı. Yani cevap Bursa'dır. Devam edelim. 7. soru bir modelleme sorusu verilmiş. Bakalım hemen. Yukarıda modellenen tam sayılı kesrin bileşik kesre çevrilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman öncelikle buradaki kesri bir yazalım. Yani tam sayılı kesir nedir onu bir yazalım. İki tane tam kısmımız var. Yani bütünün tamamı boyanmış. Tam kısım 2 olacak o zaman. Kesir kısmına baktığımda 4, 8, 12'ye bölünmüş bütün. Peki kaçı alınmış? 8 alınmış. Yani 2 tam 8 bölü 12'dir. Bunu önce bir sadeleştirelim ama. Sadeleştirmek istiyorum. Veya sonra da sadeleştirebiliriz. Bunu bir bileşik kesire çevirelim. Şuraya yazalım. 2 çarpı 12 24. 8 daha 32 bölü 12 olur arkadaşlar. Şıklarda böyle bir şey yok. Sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Pay ve paydası kaça bölünür? 4'e bölünür bunun. 4 ile sadeleştirme yaptığımız zaman 8 bölü 3 olur. Cevap Bursa'dır. 8. soru. Bu soruda 37 bölü 7 şeklindeki bileşik kesir tam sayılı kesir olarak yazıldığında bize tam kısmını soruyor. Oraya A harfiyle göstermiş orasını. O zaman biz işlemimizi yapalım. Bunu 37'yi 7'ye bölerekten tam sayılı kesre çevirmemiz gerekiyor. 37'nin içinde 7 5 kere var. 7 kere 5 35 olur. Çıkardığımız zaman 2 kalır. Evet. Tam kısmımız neresiydi? Tam kısmımız bölüm olacaktı arkadaşlar. Bölümdeki sayı tam kısmı eşit olduğu için cevap Denizli'dir.
6 tam 4 bölü 8 eşittir B bölü 2 olduğuna göre B demiş. Burayı düzeltelim şöyle. B yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir diyor. Şimdi burada hemen verilen tam sayılı kesri ne yapalım? Biz bileşik kesre çevirelim. 6 kere bunun işlemini de yapalım hatta şöyle yapalım. 6 kere 8 48 yapar. Artı 4 bölü 8 şeklinde çevirebiliriz. 48 ile 4'ü toplarsak 52 yapar. 52 bölü 8'dir arkadaşlar. 52 bölü 8'i sadeleştireceğiz. Şu an şıklarda böyle bir şey yok. Yani 52 diye bir cevap yok. Peki pay ve paydası kaça bölünür bunun? Pay ve paydanın ortak böleni 4'tür. Şöyle bir 4'e bölelim. 4'e böldüğünüz zaman 52'yi 4'e böldüğünüzde 13, 8'i 4'e böldüğünüzde 2 olur. Evet, bakın paydamız 2 oldu. Bu neye eşitti? B bölü 2'ye eşitti. Dolayısıyla 2'ler eşit. B de 13 eşit olacak. Cevap Adana'dır.